Şanlıurfa'da maç başladı. Galibin ortası ceza sahasına, kafa vuruşu ve top filelerde. Sivasspor golü buluyor. 5. dakika Sivasspor golü buldu sevgili seyirciler. Bir kez daha izliyoruz. İşte Galip'in ortası, ceza sahası kalabalık. Burhan kafayı vuruyor ve top ağlara gidiyor. Ali Şaşal oyunu hareketlendirdi. Berkaycan karşıladı. Şimdi Galip iyi sıyrıldı. Top Teofanis Gekas'ta. Burhan kaybediyor. Hüseyin Banahene'nin koşusu var. Banahene koştu. Kaleci çıktı. Banahene, kale boş. Banahene ve top ağlarda. Şanlıurfaspor'un golü. Emanuel Banahene. Bir birlik beraberlik var. Ali Şaşal kalesinden çıktı. Banahene bu hatayı affetmiyor. 26. dakika. John Boy. Ahmet Cebe. Yerden oynadı Burhan'a. Burhan topu kaybetmedi. Atağa genişlik kazandırdı. Ziya baktı. Ziya vurdu ve gol! Öncesinde offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada sevgili seyirciler. Bir kez daha izleyelim. İşte bu vuruş Teofanis Gekas. Alex Taşçıoğlu bu noktada offside'ı belirliyor. İbrahim gönderdi ceza alanına. Kaleci çıktı. Tomic ve aldı. İleride Batuhan Karadeniz var. Sivasspor savunması yerini alabilmiş değil. Batuhan topu attı, gidiyor. Batuhan'ın ortası kaleye, direkt ve gol! Batuhan Karadeniz! Müthiş bir gol! Batuhan Karadeniz! Mükemmel bir gol! 72. dakika! Ceza sahası yine çok kalabalık, işaret geldi. Orta ceza sahasına Tomic çift yumruk. Ahmet Cebe, Cemil karşıladı. Şimdi Gökhan Süzen, Hakan ceza sahasında. Ergin çevirdi. Penaltı beklentisi ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Sivasspor penaltı kazandı. İşte pozisyon bu noktada elle müdahaleyi tespit ediyor. Hakem düdük çaldı. Leandrinho. Leandrinho, top direkten dönüyor. Leandrinho. Ve top direkten böyle döndü sevgili seyirciler.
Batuhan bekledi. Son saniyeler mücadelede. Batuhan Karadeniz yerde. Karar faul Şanlıurfaspor lehine. Maç bitti sevgili seyirciler. Kazanan Şanlıurfaspor. Maçın sonucu Şanlıurfaspor 2, Sivasspor 1.